Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Manor Lords bölümüyle daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Out that way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrop, drop, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Bugün ikinci bölümdeyiz. Ee, birkaç not aldım ne yapacağımıza dair. Gördüğünüz gibi kasabamız gelişti. üç atanmamış ailemiz var. Hemen bunlara iş vermek istiyorum. İlk önce yapacağımız şey bir ambarımız var. Evet, ambarımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi biraz da zula yapmış. Ee, ambarımızda da göze çarpan şey post. Bu postu e, işleyerek hemen şöyle endüstriden bakalım. Tabakhanede işleyerek deri üreteceğiz. Deri ürettiğimiz için de kıyafet üretebileceğiz. Ee, bir saniye bakmam gerekiyor. Evet, deri ürettiğimiz için de kıyafet üretebileceğiz ve böylelikle memnuniyetimiz artacak. Pazarda bir tezgahımız daha kurulacak. Şimdi pazar noktamız... Aa, pazar, evet, pazar noktamız burası. Şimdi bu tabakhaneyi aslında merkezi bir yere yapmak istemiyorum. Köyü bu noktaya kaydıracağım için şuralar müsait. O yüzden hemen şuraya bir uygun bir yere tabakhaneyi atacağım. Hatta şu karşı yola atsak daha iyi gibi. Şöyle şuraya atacağım tabakhaneyi. Ee, tabakhanenin özelliği dediğim gibi deriyi işleyecek. Postumuz var. Deri yapacak. Daha sonra e, az önce fark ettim galiba. Avcı kulübesinde bakın. Et birikmiş. Bu eti alması için kadavra, ara kaynak. Garip. Bu eti galiba tahıl ambarı topluyor anladığım kadarıyla. Ee, hemen onu da bakalım şuradan. Gelişmişten bakayım. Evet bakın et yok. Et yok gördüğünüz gibi. Eti de tahıl ambarı topluyor. Hatırladığım kadarıyla. Bu ambarımızın yanına hemen bir tahıl ambarı da koymak istiyorum. Ee, buraya da pazar yeri açmayız. Çok yakın olur. Şuraya koyalım ambarımızı da. Şöyle iki noktadan ulaşılabilir olsun. Girişi bu taraf mı? O zaman şöyle yapalım. Tamam. Şuraya da tahıl ambarımızı koydum. Tahıl ambarını en yüksek yapacağım. Hemen olmasını istiyorum. Çünkü ilk ihtiyacım olan şeylerden birisi o. Ee, daha sonra ekstradan gördüğünüz gibi kalas var. Kalası da üretebilmemiz için hızara ihtiyacımız var. Hızarhane pardon. Hızar demişim. Hızarhane ihtiyacımız var. Bunu da tomrukların yanına koyacağım ki. Aslında depoya gidiyor değil mi bu? Bakayım. Evet. Yakacak odun geliyormuş buraya. Pardon. Peki bu odunları, keresteleri kim topluyor? Sen kereste topluyor musun?
Ee, kereste, yakacak odun, kalas. Evet, keresteyi toplamıyor. Galiba keresteyi de tahıl ambarı topluyor. Hemen buraya da seni atacağım ki buradan çıkanı işleyelim direkt. Oduncu kulübemiz çalışıyor. Bu arada bir taktik daha vereceğim. İlerleyen bölümlerde ticaret atıldığımız zaman gördüğünüz gibi ticaret merkezinde buradaki bölgesel zenginlikle para demiştim size. Bölgesel zenginlik de işimize yarıyor. Yakacak odunumuz sınırsız olduğu için e, yakacak odun üreterek satarak para kazanacağız. Bu da başlangıç için iyi bir taktik oluyor. O yüzden ormanlarınıza dikkat edin. Hemen toplama kampına girip bir oduncu kulübesi mi? Hayır. Evet, ormancı kulübesi yaparsanız eğer e, ormanlarınızı kaybetmemeniz gerekiyor. Bu sadece <laughs> oyun için değil, genel olarak da öyle. Orman her şeydir. Şöyle ayarlardan bir tık müziği kısalım ya. Müzik çok bağırdı. Ormanlar önemli. Burada oyunda da ormana önem veriyoruz. Ee, şimdi birkaç daha ev yapmak istiyorum. Çünkü çok hızlı girdik. Birkaç gün sonra nüfus sıkıntısı yaşamayalım. Biz nüfusumuzu patlatalım abi. Yiyecek konusunda da gram şüphem yok. Uf. Efsane. Efsane bir inşaat. Çok hoşuma gitti. Şu uzun uzun ince bahçelerden istiyorum. Çünkü geliştireceğim. İlerleyen zamanlarda geliştireceğim. Onları istiyorum. Şimdi bu bölüm e, suyumuzu da vermiştik. Ben hemen tarlalara girişmek istiyorum. Bu bölgeye tarla yapacağız. Şimdi e, bakıyorum hemen. Orası tamam. Şuraya bir çiftlik evi inşa edeceğim. Çiftlik evi inşa etmeden şurayı da şöyle böleyim. Aslında buraya atılabiliyorum diye biliyorum. Şöyle bir saniye ziyaret moduyla. Evet. Kasabamızda gezebiliyoruz. Delireceğim. Muhteşem bir özellik. Sen muhteşem bir oyunsun. Burası tarla olacak birazdan. Ben hemen şöyle E S C'ye basıp Q'dan çıkıp köyümüze de biraz gezdirmek istiyorum sizi. Sen, aa bak burayı işaretledim. En son imlecim burada kalmıştı. Sen muhteşem bir özelliksin. Sen çok güzel bir özelliksin. Hadi be, eve de mi girebiliyoruz? Hadi be. Hadi be. Oha. Aha, aha. Ben mi yaptım onu? Ben yaptım zannettim. Çalış çalış.
Bir saniye. Acaba inşaat modundayken şöyle şunu getir bakayım. Şuraya bir e, lojistikten bir ambar getirsek mesela şuraya. Onu denemem lazım. Q ile yapıyorduk galiba. Hayır. Ha, neyse. Pek önemli değil. Ee, şöyle oyunu hızlandırdım hemen. İnşaatlarımız bitsin diye. Burada bayağı bir kerestemiz gidecek. Ee, hızarhanemiz kurulmuş. Ormancı kulübemizi hemen şöyle verdim. Ee, daha sonra yapılmasını istediğim şey tahıl ambarı. Hemen şuradan gelişmişten bakalım. Evet. Buğday, çavdar. Eti de burası alıyormuş. Tahılı da burası topluyormuş. Odunu burası toplamıyor ama keresteyi kim topluyor abi? Yani şu keresteyi kim topluyor? Yakacak odunun zulalansın abi. Toplanabildi. Hatta ben buraya hemen biraz kereste üreterek şöyle burayı geliştireceğim. İlk etapta da yapabilirsiniz bunu. Bunu geliştirmek acayip verimli bir noktaya çıkartıyor sizi. Bunu geliştirin. Ee, buraya yol vermiştik. Bu yolu vermemizin amacı buraya ben e, hemen tarımdan bir adet çiftlik evi atayacaktım. Şuraya bir Bismillah diyerek çiftlik evimizi attık. Hemen tarlamı da yapacağım. Biliyorum diyelim. Bilmiyorum ama biliyorum diyelim. <laughs> Ee, şöyle bir Morgan diyor. Şöyle birinci tarlam.
Rainy like this and the wife won't get out of bed.
Okey, okey.
Says her head hurts. I tell her maybe you didn't screaming all the time wouldn't hurt.
Şöyle hemen ikinci tarlamı da. Bu niye takılı kaldı? Bir saniye, bir saniye. Takılı kaldı bu. Evet, oyun bazen bug verebiliyor. Şöyle üç nokta yapmışım. Hayır, şurayı da al işte ya. üç nokta yapmayı vereyim. O zaman şuradan çekerim ki ben de. Evet. <laughs> iki sıfır Morgan. Hemen şöyle çat. Tarlamızı da kurduk. Verimliliğe bakalım. Arpada gram verimlilik yok. Mahsul döngüsünü açacağız verimli olması açısından. Şöyle buğday. Buraya ilk sene nadas. Daha sonra buğday. Yok ya. İlk buğday. Daha sonra nadas.
Ee, ne eksem? Birkaç ta tarla yapalım o zaman. Şöyle. O zaman burayı full buğday verdik. Dur. Buğday, keten, buğday, arpa, tarım için elverişli arazi burası. Şöyle ikiye bölelim. Şuradan alalım hatta. Buradaki tarlalar bir tık daha büyük olsun. Şöyle bir. Bakayım. Orayı da pek bölmeden. Şöyle iki. İki tane daha tarla yaptım. Buraya buğday, arpa, keten. Buraya da arpa, keten. Buraya yine buğday vereceğim. Bir de keten vereyim. Keten iyi gibi duruyor. Efsane oldu. <laughs> Çok hoşuma gitti ama ilk yıllarda oraları kullanamayacağız. Çünkü nüfusumuz az. Ee, yiyecek konusuna gelirsek bakayım on ay yetecek. Yiyeceğimiz var. yirmi bir ay yetecek. Yakacağımız var. Yakacakta dediğim gibi yakacığı yapmamın sebebini size söyledim. Abi Hızaran hadi let's go. Biraz şeye ihtiyacım var. Kalasa ihtiyacım var. Çünkü bunu geliştireceğim. Abi bu bölümde yine acayip hızlı ilerledik. Bir saniye. Avcı kulübemiz nerede? Avcı kulübemiz verimliliği düşünüyor mu? Yabani hayvan kırkmış. Öldür abi ya. Zengin rezerviş. Bir tane daha mı alsak acaba? Avcı kamp. Halka bakalım. Taşıma yapıyor, bekliyor. Buraya bir halk daha atama yapabiliriz. Çünkü bayağı verimli. Ee, mevsim yani pek söyleyecek bir şey yok toplayıcı kulübesine. Kil rezervinden acayip para kazanacağız. Çünkü kil çıkarttıktan sonra endüstride işleyip e, kil kiremidi. Yani tuğla yapıyoruz ve bunu da satacağız. Taş da ihtiyacımız var. Aslında başlangıç için şu taşı da çıkartıp depolayabiliriz. Çünkü taşa da ihtiyacımız var. Bakayım bir ambara. on tane taşımız var. Taşa da ihtiyacımız var. Hatta şöyle yapalım. Bir temelini atalım bugün. Bu bölümde. Şöyle bir taş ustası. Evet şöyle. Taş rezervimizi de atalım oraya. Şöyle yolunu da çekelim ki. Niye çekmiyor yolunu? Çünkü hoşuna gitmedi. Şöyle bir, şöyle iki yaparız biz de.
Burada kir rezervi acayip var. Onu kullanacağım. Yakacak odun tezgahı. Hmm, buraya yer açtılar. Gördüğünüz gibi moralimiz yükseliyor. Moraliniz yükselmesi sizin için önemli çünkü orduya ihtiyacınız var. Ordumuzda gördüğünüz gibi on sekiz kişi oldu. Herhangi bir baskında indireceğiz. Ve kış geldi. <laughs> Videonun sonuna doğru tam yılı biterken videomuz da bitiyor. Çok iyi oldu. Ee, tarım arazilerimizi bir dahaki bölümde faaliyete geçirmek istiyorum. Bunun için nüfusu arttırmam lazım. Ee, şuraya bir aile daha atayacağım. Hatta yabani hayvanları avlara, avlasınlar diye. Avlanma sınırı on. Acaba on hayvan mı? on hayvan kalana kadar mı avlanıyorlar? Onu da birlikte göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atmayı, düşüncelerinizi de yorumda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on coke in the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.